Kendimi bildiğim yaşlardan itibaren bu kültürün içinde ben de yetiştim acizane bir kardeşiniz olarak. Bu görev ömrüm boyunca her zaman benim heyecan duyduğum bir görev olmuştur. Bu kültürü yaşatmak adına. Sizlerden istirhamımız da bir dernek başkanı olarak kültür faaliyetlerinde bizi en önemli motive eden güç, kuvvet sizlerin varlığı. Lütfen bu tür faaliyetlerde bizleri yalnız bırakmayın. Böyle değerli insanlarımızı yalnız bırakmayın. Bu anlamda çok önemli emekler vererek böyle bir kültür faaliyeti hazırlayan Başak İkiz Hanımefendi'ye çok sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Estağfurullah.
Minnetlerimi sunuyorum. Bizim için çok değerli bir program. Bu anlamda bizlere Küçükçekmece Belediyesi olarak Elazığlılara, Elazığ kültürüne, belediye imkanlarını açan Temel Karadeniz Başkanımıza ve Kültür Müdürümüz Nurettin Salih Çevik Beyefendi'ye şükranlarımı arz ediyorum. Sizlerin huzurunuzda yine ustam, hocam, büyüğüm, Elazığ'ımızın yaşayan çınarı Zülfü abime de şükranlarımı sunuyorum. Türküleri seven gönüllerin sultanı, kendi bir ifadesi var Adile Hanım'a. Çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Bu gecenin anısına, böyle bir geceyi hatırlamaları anısına, bizleri Elazığ'ı hatırladıkları için acizane derneğimiz olarak küçük bir plaket hazırladık. Bu plaketlerimizi sizlerin huzurunda sunacağım.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz çok teşekkür ederiz. Küçükçekmece Belediyesi Kültür Müdürümüz Sayın Salih Nurettin Çevik'i de ben sahneye davet etmek istiyorum. Buyurun. Dersaadet Elazığlılar Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz. Hem gelmekle kalmayıp bir de birer plaket yaptırmışlar konuklarımıza.
Estağfurullah.
Çok teşekkürler.
Sizleri bu anlamdaki bu hizmetiniz bizim için çok kıymetli. Bu arada bu soğuk kış gününde bizleri yalnız bırakmayan, bu kültür kervanına güç, kuvvet veren, bizleri burada izleme gayretinde bulunan seyircilerimize de çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Bizleri yalnız bırakmadılar için. Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Adile Kurt Karatepe, Zülfü Demirtaş.
Salih Nurettin Çevik, çok teşekkür ediyorum. Estağfurullah. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler katılımınız için. Bir toplu fotoğraf alalım. Bir hatıra fotoğrafı olsun. Şuraya bakalım. Peki. Müdürüm, bir iki cümle etmek ister misiniz? Peki. Ben çok teşekkür ediyorum her ikinize de. Alkışlarla uğurluyoruz. Bu noktada bir şey söylemem lazım. Konuklarım da son bir türküyle veda edeceğiz çünkü. Ayak